Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf 2. dönem 1. yazılı örneğimizin sorularını çözüyoruz. Birinci soru, denklemini sağlayan x değeri kaçtır demiş. Burada öncelikle parantez açmamız lazım. 3 ile dağıtarak parantezi açalım. 3 çarpı x, şöyle dağıtacağız arkadaşlar. 3x, 3 çarpı 5, 15, eksi 3 eşittir x artı 20 olur. Burada bakın şurada bir çıkarma işlemi var. Öncelikle burayı yapalım. 3x aynen yazılır. 15 eksi 3, 12 eşittir x artı 20 olur. Başka yapılacak işlem yok şu an için. Bilenler bir tarafta, bilmeyenler diğer tarafta toplayacağız. Böyle işaret değiştirerek ifadeleri taraf değiştirdiğimiz zaman 3x eksi x eşittir 20 eksi 12 olur. Buradan 2x eşittir 8. Her iki taraf 2'ye bölünürse x eşittir 4 olur. İkinci soru. Yukarıda verilenlere göre x kaçtır diyor. Burada verilen bir orantı verilmiş arkadaşlar. X bölü 6 eşittir 48 bölü 72 orantısında bize x'in değeri soruluyor. Bunu bulmak için ya içler dışlar çarpımı yapacağız veya katlardan yapabiliriz. Katlar daha kolay olduğu için katlardan yapıyorum. 6'nın 12 katı 72 yapar. O halde aynı oran paylar arasında da olacak. Bu x'in 12 katı da 48 olmalı. Evet, bunu hemen şöyle alalım. O halde x çarpı 12 eşittir 48 olacaksa arkadaşlar buradan 12'ye böldüğümüz her iki tarafı x eşittir 4 olarak bulunur. Üçüncü soru. Bir araba gideceği yolun %20'sine gittiğinde geriye 288 kilometre yolu kalmıştır. Buna göre arabanın gideceği yolun tamamı kaç kilometredir diye sorulmuş. Burada öncelikle arabanın kalan yolunu yüzde olarak belirleyelim. Çünkü %20'sinin gidildiğini söylüyor bize. O zaman %100'den gidilen kısmı %20'ye çıkaralım arkadaşlar. %80'i kalır. Evet, yüzde olarak kalan yol %80'dir. Peki kilometre olarak kaç verilmiş? 288. O zaman bu şu anlama geliyor. Yani yolun %80'i 288 kilometredir arkadaşlar. Yani kesir kadar verilen sayıyı bulmamız lazım. Kesir kadar verilen sayıyı bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Sayı kesre bölünüyordu. O halde 288'i %80'e, %80'i kesir olarak yazarsak 80 bölü 100'e böleceğiz. Buradan birinci sayı aynen yazılır. 288 çarpı 100 bölü 80 olur. Sadeleştirmeleri yapalım. Bakın önce %80 kendi arasında sadeleştirse 20 ile sadeleştirdiğinde 5 ve 4 olur. Böyle 4 ve 280'i sadeleştirelim. Burası 1, burası 72 yapar. 72 çarpı 5 de 360 kilometre olur. Yolun tamamı 360 kilometredir.
Dördüncü soru. Bir sinema salonunun bilet fiyatları yukarıda demiş ama bu aşağıda olacak arkadaşlar. Aşağıda verilmiştir. Bu sinema salonunun 20.30 gösterimine 60 kişi bilet almıştır. Bu seanstan elde edilen toplam gelir 6120 lira olduğuna göre satılan bilet sayısı kaçtır? Evet, satılan tam bilet sayısı kaçtır diyor. Şimdi iki tür bilet satılıyor. Bir tam, bir de indirimli. Şimdi bilet sayısını belirleyelim arkadaşlar. Şöyle bilet sayısı diyelim BS. Tam bilet sorulduğu için biz buna X diyelim. 60 biletin X tanesi tam biletse 60 eksi X tanesi de indirimli bilet olacaktır. Peki gelir ne olur? Her bir bilet türünden elde edilen gelir de yazalım. Bir tam bilet 120 TL olduğu için buradan elde edilecek gelir 120x. Bir tane indirim bilet 90 TL olduğu için buradan elde edilecek gelir de 90 çarpı 60 eksi x olur. Her iki toplam gelir 6120 dediği için bu ikisinin toplamını 6120 eşit olması lazım. O zaman bu eşitliği yazarak denklemimizi kuralım arkadaşlar. Yani 120 çarpı x artı 90 çarpı 60 eksi x eşittir 6120 olur. Evet, 120x aynen yazılır. 90 ile çarparak parantez açarsak 5400 eksi 90x eşittir 6120 yapar. 120 ile eksi 90x bakın burada çıkarılır birbirinden. Bu 540'ı da karşıya eksi olarak gönderiyorum. O halde burası 30x olur. 120x karşıya direkt yazalım onu. Eksi olarak gelirse arkadaşlar şuraya eksi 5400 olarak ekledik. Bu çıkarmanın sonucu da 720 yapıyor. 30x eşittir 720 oldu. X'i bulabilmek için 30 ile her iki tarafı bölelim. Buradan x eşittir 24 olarak bulunur. B. Bir ayakkabı atölyesinde çalışan eşit kapasiteli 3 işçi 2 saatte 12 ayakkabı üretmektedir. Atölyedeki işçiler günlük 8 saat çalışmaktadır. Buna göre bir günde kaç tane ayakkabı üretirler diyor. Şimdi arkadaşlar burada işçi sayısı değişmiyor. İşçi sayısı sabit. Bu nedenle biz saat ve ayakkabıyı kullanaraktan orantı oluşturalım. Burada 2 saatte kaç ayakkabı? 12 ayakkabı üretiliyormuş. Bize sorulan ne? Bir gün. Yani 8 saat çalışıldığı için 8 saat soruluyor. 8 saatte x ayakkabı üretilir diyelim. Hemen şöyle orantı türümüzü belirleyelim burada. Öncelikle saatlere bakıyorum. Bakın burada saat ne olmuş? 2'den 8'e çıkarmış. Yani burada bir artış var arkadaşlar. Burası artmış. Peki çalışma süresi artarsa ayakkabı süresi artmaz mı? Evet. Üretilen ayakkabı sayısı o da artacaktır. Her ikisi arttığı için doğru orantı. Doğru orantı tablosu çapraz çarpımı yapılacağı için çapraz çarparak yapıyoruz bunu. Yani 2 çarpı x eşittir 8 çarpı 12 olur. Her iki tarafı 2'ye bölelim.
İkiler sadeleşir. 8 ile 2 sadeleşir. Burası 1, burası 4 kalır. X eşittir 4 çarpı 12'den 48 olarak bulunur. Evet, üretilen ayakkabı sayısı 48'dir. Altıncı soru. 2024 yılındaki geliri 240.000 TL olan bir şirket 2025 yılında gelirlerini 2024 yılına göre %20 arttırmayı hedeflemektedir. Şirketin 2025 yılı sonundaki geliri 276.000 TL olarak gerçekleşmiştir. Buna göre şirketin hedefiyle elde edilen gelir arasındaki fark yüzde kaçtır diyor. Şimdi burada öncelikle biz şirketin ne kadar kar elde ettiğini bulalım arkadaşlar. Bunu bulmak için de 276.000'den 240.000'i çıkarıyoruz. Çıkardığımız zaman bu kardır arkadaşlar. Şöyle kar diye yazalım. Edilen kar o zaman 36.000 TL. Evet. 36.000 TL kar elde edilmiş. Peki bu 36.000 TL kar yüzde kaçtır? Bunu belirleyelim. Bunu bulmak için de ne yapıyoruz? Bir sayının başka bir sayının yüzde kaç olduğunu bulmak için kısa bir yolumuz vardı. Bunları oranlıyorduk arkadaşlar. 36.000'i 240.000'e oranlayarak hemen bulabiliriz. Burada 3'er 0 sadeleşir. Sonra 12'ye bölelim. Burası 20, burası 3 olur. Evet, en sade hallerini bulduk. Yani 3 bölü 20 oldu. Artık 20 100 yapabiliriz arkadaşlar. 5 ile genişletirsek bu kesin paydası 100 olur. 5 ile genişletelim. 15 bölü 100 olur. 15 bölü 100 de %15 demektir. Evet, şirket gelirlerini o zaman %15 oranında artırmış. Hedef kaçtı? %20 idi. Bize bu farkı soruyor. %20'den %15'i çıkarırsak arkadaşlar gerçekleşenle hedeflenen arasındaki fark %5'tir. Diğer soru. 7. soru. Kerem beğendiği spor ayakkabısının 4 farklı mağazada farklı fiyatlar ve kampanyalarıyla satıldığını görmüştür. Kerem ayakkabıyı en uygun satan mağazadan aldığına göre hangi mağazadan almıştır diyor. Tek tek her bir mağazanın satış fiyatını belirlememiz lazım. A mağazasıyla başlayalım. A mağazası 1200 liralık etiket fiyatı var. %10 indirim yapıldığına göre 90 bölü 100'üne satılıyor. Sadeleştirelim. 9 çarpı 12 108, bir de sıfırımız var. 1080 olur. B mağazasını hesaplayalım arkadaşlar. B mağazası 1500 lira etiket fiyatı var. %30 indirim yapıyor. Yani 70 bölü 100'üne satıyor. Ne olur bu durumda? Şöyle ikişer sıfır sadeleştirelim. 7 çarpı 15 105. Bir de sıfırımız var. 1050 TL'lik bir satış fiyatı var. Devam edelim. C mağazasına bakalım arkadaşlar. C mağazası 1250 TL'lik bir etiket fiyatı var. %15 indirim yaparsa 85 bölü 100'üne satılacak.
Evet, bu da şöyle birer sıfır sadeleştirelim. Birer sıfır sadeleştirdik. 125 çarpı 85 10.625 yapar arkadaşlar. 10.625. Bunu da ama 10'a bölmemiz lazım. Bir de 10'a böldüğümüz zaman 1062,5 TL yapar. D mağazasını hesaplayalım. D mağazası 1300 lira bir etiket fiyatı var. Bu kaça satıyor? Bu da %20 indirimle satıyor. Yani 80 bölü 100'üne satıyor arkadaşlar. Şöyle 2 sıfır sadeleştirelim. 13 çarpı 80 de 1040 TL yapar arkadaşlar. Evet, o zaman fiyatları şöyle bir kontrol edelim. Bir mağazamız, şöyle renk değiştireceğim bir saniye. 1080 TL'ye satıyor. Bir mağazamız 1050, bir mağazamız 1062,5, bir mağazada 1040. Evet, en uygun olan nedir arkadaşlar? 1040 TL ile D mağazasıdır. 8. soru. Bir kümesteki tavukların sayısının ördeklerin sayısına oranı 3 bölü 5'tir. Kümeste 35 tane ördek olduğuna göre tavukların sayısı kaçtır? Evet, önce şu oranı yazalım bakın. Neyin oranı verilmiş? Tavukların sayısının ördeklerin sayısına oranı vermiş. Yani tavuk bölü ördek arkadaşlar. Kaç olacak? 3 bölü 5. O halde buradan her biri öndeki sayının katı olacaktı değil mi? Yani tavuk sayısı nedir o zaman? 3'ün katları. Ördek sayısı da 5'in katları olacak arkadaşlar. Bize burada neyi vermiş? Kümeste 35 tane ördek olduğunu söylemiş. 35 tane ördek varsa o zaman 5K'nın değeri ne olur arkadaşlar? 5K 35'e eşit olacaktır. Buradan K eşittir 7 olarak bulunur. K değerimiz 7 olduğu için şurada yerine yazalım arkadaşlar. O halde 3 çarpı 5, pardon 3 çarpı 7 eşittir 21 tane ne vardır bu kümeste? Tavuk vardır. 8. soru. Bir çiftlikte 20 ineğe 30 gün yetecek kadar yem vardır. Çiftlik sahibi 10 gün geçtikten sonra 5 tane daha inek almıştır. Buna göre kalan yemler ineklere kaç gün yeter? Evet, şimdi burada öncelikle bakın kalan yemlerin kaç gün yeteceğini soruyor. Yani başlangıçta 30 gün yetecek yem var ama belli bir gün geçtikten sonra, yani 10 gün sonra yeni inekler geldiği için kalan yem kaç gün yeter? Önce onu belirlememiz lazım. Evet, başlangıçta 30 gün yetecek kadar yemimiz vardı. 10 gün geçtikten sonra yeni inekler alındığı için ne kaldı arkadaşlar? 20 gün. Yani bizim elimizdeki kalan yemler 20 ineğe kaç gün yetiyormuş arkadaşlar? 20 ineğe 20 gün yetecek kadar yemimiz var. Sonra 5 tane daha inek geliyor. Toplam inek sayısı 25 oldu. 25 ineğe kaç gün yeter? X gün diyoruz. Orantı türümüzü belirleyelim arkadaşlar.
Burada inek sayısı arttı. Bakın 20'den 25'e çıktı. Peki gün sayısı ne olur? Ona bakalım. Yiyen inek sayısı arttığı için gün sayısında azalma olacak. Bir artarken diğer azaldığı için burası bir ters orantıdır. Ters orantı tablosu da düz çarpım yapılarak çözülür. O halde x çarpı 25 eşittir 20 çarpı 20 olur. Her iki tarafı şöyle 25'e bölelim arkadaşlar. Bunlar sadeleşir. 25 ile 20'yi sadeleştirelim. 5'e bölelim. Burası 4, burası 5. Bu 20 ile 5, bu 5'i sadeleştirirsek burası 1, burası yine 4 olur. X eşittir 4 kere 4'ten 16 olarak bulunur. O halde kalan yemler 25 ineğe 16 gün yetecektir. Evet, yazılımımızın çözümleri burada bitti. Herkese başarılar diliyorum.